İki yıl önce Murat Kurum'un mahalleye gelip kentsel dönüşüm olacak demesiyle bir kentsel dönüşüm başladı. Bu kentsel dönüşüm şu şekilde devam etti. Murat Kurum'un orada olduğunda halk Murat Kurum'un Sayın Belediye Başkanımız Haydar Ali Yıldız'ın açıklamalarına karşı tepki göstererek çoğunluğu bölgeyi terk etti. Kısa bir süre sonra kentsel dönüşüm ofisi açıldı. Kentsel dönüşüm ofisi sadece insanları kandırma merkezi haline getirildi. Önümüze kısa bir süre içinde muvaffakatname koyuldu. Biz bu muvaffakatnamelerin uygun olmadığını, bizim rızamızın olmayacağını, iki taraflı bir sözleşme istediğimizi, bu alanda binlik, beş binlik alan proje, teknik şartname gibi hukuksal her şeyin hazır olmasını istedik. Çünkü Sayın Haydar Ali Yıldız bir seçimden önce dağıtmış olduğu beyanında rızaya dayalı bir kentsel dönüşüm yapacağım dedi. Şimdi beyan nedir? Bir insanın seçim zamanı geleceğinde yapacağı işler halka verdiği sözdür. Söz nedir? Ben çok eski, biraz yaşlıyım. Söz namustur. Arkadaşlar, söz namustur. Kentsel dönüşüm ofisi halkımızın üstüne imzalaması için baskı ve zulüm yapmaya başladı. O dönemler pandemi dönemiydi. Ben dernek başkanı ve yönetici yirmi arkadaşıma mahallede silah çekildi. Bununla ilgili olarak bir yılı geçti. Cumhuriyet Savcılığı tarafından hiçbir dava açılmadı. Bunları zaten sosyal medyada gördünüz. O gün de basınca arkadaşlara bunları dağıtmıştık. Kim oldukları belli, ne oldukları belli, yolları belli, izleri belli. Fakat bunlara dava açılmıyor. Şimdi süreç içinde halk kabul etmeyince telefonlar yağmaya başladı. Ya gel imza at ya da senin yüz bin lira, elli bin lira evine ne değer biçtiysek onlar bizim evimize değer de biçti. Çünkü bizim alın terimizle birlikte onlar da o inşaatta çalıştı ya. Onun için bizim evimizin değerini de onlar belirledi. Ya altı bin üç yüz altı sayılı riskli alan yasasına dayandırdılar. Bildiğiniz gibi Diyarbakır Sur'daki işlemleri yapabilmek için bir torba yasa çıkardılar. Bu torba yasanın içinde on yedinci madde diye bir madde eklediler. Bununla birlikte hukuksal olarak yaşam hakkımızı tamamen elimizden aldılar. Sürece devam ettiler, zorbalığa devam ettiler. Bundan iki ay kadar önce bizlere birinci, e, birinci bir ihtarname elden, oradan, buradan gelen, gelmeyen ölülere, dünya binayı terk etmiş kiracıları göndermeye başladılar. Daha bu bitmeden hemen ikinci talep. Bu bitmeden kiracılara evrak. Bu bitmeden iş yerlerine ruhsat vermedikleri halde, iş yerlerine gelip ruhsat vermedikleri halde düşünüyorum. Kimliğini vermediğiniz bir adama kimlik sorabilir misiniz ya?
Yani böyle bir durumla karşı karşıyaydık. Peki. Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen, lütfen sakin olacağız. Sakin olacağız. Amacımız nedir? Bunu bilin. Arkadaşlar, amaç nedir? Amaç başlatılan kentsel dönüşümlerdeki haksızlıklarımızı dile getirmek. Fetihtepe'de olan olay bugün Türkiye'nin birçok noktasında oluyor. Belki onlar bizim kadar sesimizi çıkaramıyor. Ama ben buradan TOZKOPAR'a da teşekkür ediyorum. Bu süreç içinde yanımızda oldular. Allah onlardan razı olsun. Yani arkadaşlar şunu söylüyorum. Kanunlar çıkarılabilir, mecliste sayın fazla olabilir. Ama vicdanın olmalı, vicdanın. Bu evraklardan sonra, bize gelen bu evraklardan sonra avukatımız Sayın Onur Cengil tarafından seksen üç dava, diğer vatandaşlarımızdan seksene yakın davayla yüz altmış dava açtık. Bunların birçoğuna yürütme durdurma kararları aldık. Tabii ki altı bin üç yüz altı riskli alana dayatıyor. Halbuki Beyoğlu ilçesinin bir milyon altı yüz elli bin metrekaresinin bir milyon iki yüz bin metrekaresini riskli alan ilan ettiler. Riskli alan nedir? Riskli alan, insanların yaşamını daha kaliteli bir duruma getirmek, yaşamlarını güvenceye almak, riskli binalardan kurtarmak, metruk binalardan kurtarmak, daha güzel bir yaşam hakkı sağlamak içindir. Ama maalesef ki ülkemizde bu böyle yürümüyor. Vatandaşın mahallesinde kentsel dönüşüm yaparken sen neden oradaki vatandaşları kayla almıyorsun? Neden oradaki vatandaşların gelir durumunu düşünmüyorsun? Neden oradaki vatandaşlara şu diye hitap ediyorsun? Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, Okmeydanı, şunu da ilave edin, belki atlamışımdır. Tabii ben bir profesyonel bir siyasetçi değilim. Bir sivil toplum kuruluşu yöneticisiyim. Şu şekilde insanların rızası hiçbir şekilde göz önüne alınmayıp bu şekilde yürüyemezsiniz. Yürütme durdurulma kararı olsa ne olacak? Bugün, bugün mahallemizde bir sürü hasta vardı. Şimdi şöyle elektrik su kesmeye geldiler. Şimdi şu şekilde arkadaşlar, bakın hastane raporları. Sayılarca hastane raporu var. Birçok hasta var. Kanser hastası var, yatalak var, kuası var, var da var. Yeni doğmuş çocuk var. Şimdi birinci günü, birinci günü şöyle oldu. Sayın Emniyet Müdürü de buradadır. Kendisine dedim ki bakın bu binada hasta var. Buranın elektriğini suyunu kesmeyin lütfen. Ben dedi bununla yetkili değilim. Ya hastayı falan bırakın arkadaşlar. Su, elektrik insanın bir yaşam hakkıdır, yaşam.
Ya anayasamızda biz bir sosyal devlet değil miyiz? Biz bir sosyal devletiz değil mi? Sosyal devlet o zaman kaldıralım. Kaldırın o zaman. Yani nedir bu? Ya ben birinci ve ikinci günü gözaltına alındım. Birinci günü gözaltına alındım. Çok konuştuğum için. Ya ben bu ülkenin evladıyım. Benim insanım orada zulüm görürken, benim ben Filistin toprağı değilim arkadaşlar. Benim mahallem Filistin mahallesi değil. Benim polisim İsrail polisi değil. Benim polisim bu ülkenin fakir evlatlarından oluşan memur ya. Memur, sen tut dersin tutar, bırak dersin bırak, kovala dersin kovalar. Onu da sen vicdanıyla baş başa bırakmıyorsun ki. Bana karşı yapmayacağı bir hareketten onu da cezalandıracaksın. Ya bunlar doğru değil. Dünkü olaylarda ben orada annem yaşında, nenem yaşında çok kadınların ağlaması beni çok duygulandırdı. Yani ben nasıl duygulandım? Ben bir insanım ya. Rabbim beni insan yarattıysa insani duygularımı, insanlığımı orada belirtmek zorundayım. Mahallede herkes mikrofon tutamıyor, hakkını aramıyor diye buna öncülük etmeyecek değiliz. Ülkemi seviyorum, bayrağımı seviyorum, milletimi seviyorum, Çanakkale'ye gidiyorum, Selanik'e gidiyorum. Ülkemin her yerinde bu vatan için emek vermiş herkesi ziyaret ediyorum. Bu topraklarda, bu toprağın evlatları çok bedel ödedi. Çok bedel ödedi. Ödemeliler, ödememeliler. Haksızlığa karşı bir olmalıyız. Doğru olmalıyız. Dini, mezhebi, siyaseti bizi ilgilendirmemeli. Yüreğine, kalbine bakarak ne kadar iyi insanlar, onları görmelisiniz. Böyle yürümelisiniz. Bu dünya var oldukça Türkiye Cumhuriyeti'ne verilecek her şey mübahtır. Birlik beraberlik içinde her türlü bedeli ödedik. Ödemeye de devam edeceğiz. Hiç kimseden de bir korkumuz yok. Ne istiyoruz biliyor musunuz? Öncelikle bir heyet kurmasını istiyoruz. Belediyeden, şehir planlamacılarından, mimarlar odasından, halktan, buradaki sivil toplum kuruluşlarından, buradaki siyasi parti ilçe başkanlarından oluşacak bir heyette ne istiyoruz biliyor musunuz? Bu muvaffakatnamede incelettik arkadaşlar. Bu muvaffakatnameyi incelettiğimizde birçok maddenin çok sıkıcı olduğunu, vatandaşın tamamen tek taraflı bir sözleşmeye karşı karşıya kaldığını gördük. Biz diyoruz ki kira yardımı miktarı bin beş yüz lira. Bu kira yardımı çok yetersiz. Senin binlik beş binlik planın da yok. Doğru düzgün bir planını da bir yap. Avan projeni getir, teknik şartnameni getir, ana sözleşmeni getir diyoruz. Fakat hiçbir şey ortada yok. Biz bu alanın bize verileceğinin garantisini istiyoruz. Biz bu alanda bizim dışımızdan inşaat yapılmayacağının bize taahhüt edilmesini istiyoruz. Biz buraya şimdi hepimize bir bedel belirlediler. Bu bedelleri bizim yirmi yıl taksitler halinde altı aylık bir memur maaşıyla ödememizi istiyorlar. Hayır, biz böyle istemiyoruz. Biz buradan çıkıp buraya dönene kadar doğru düzgün bir kira yardımı istiyoruz.
Evimize geçtikten sonra belirtmiş oldukları para miktarlarını da, belirtmiş oldukları para miktarlarını da biz bankadan vesaireden kredi çeker öderiz. Yani ucu, şöyle kar topu gibi bir durum var. Yani zam geldikçe döne döne büyüyecek, belki beş yıl sonra hiçbirimizin ödeyemeyeceği bir para olacağı için biz buradan çıkıp geri dönene kadar kira yardımı istiyoruz. Bütün iki taraflı bir sözleşme istiyoruz. Ve bu ya derdimiz bu yani, bunun dışında bir şey yok, biliyor musunuz? Proje bu. Bakın ne kadar güzel, görüyor musunuz? Bir de bunun resmi var. Bakın bu. Bu bizim adamız. yirmi dokuz bin kırk metre dediler. kırk üç bin yedi yüz metre. Burada bir işlem yapacaklarını belirtiyorlar. Biz bunun avan projesini istiyoruz. Bu ada üzerinde nerede ev alacağımızı bilip plan, proje, avan proje, teknik şartname ortaya çıktığı anda ne istiyoruz? Bu, bu işte. Bunlar yürümez iş. Avan proje istiyoruz. Tapuya şerh edilmesini istiyoruz bunları. Tamam mı? Bunu istiyoruz. Ben buradan Haydar Ali Yıldız'a her zaman bütün toplantılarımda bunları tekrar ettim. Fakat aracı kişiler Ufuk Bey'di, Şuayip Bey'di hiçbir zaman buna yanaşmadılar. Kendilerinin mahalleyi gezen yöneticilerine de söyledik. Bunlar da dinlemediler. Bizim derdimiz burada çok bir şey var mı sizce? Bir tane dairem var da beş tane mi istiyorum? Hayır. Böyle bir şey yok. yüz kırk metre daireme yetmiş metre daire veriyor, tamam diyorum. İstediği paraya da tamam diyorum. Mahallemde yirmi beş tane gecekondu ve arsaya da birer kat veriyorlar. Bunları iyileştirin diyorum. yüz kırk metre dükkanı adamım var, yirmi metre veriyor. Düzenleyin, gerekirse parasını artırın diyorum. Bu. Ya sonuç bu arkadaşlar. Bu kadar zulme, bu kadar polisi oraya yığmaya gerek yok, gerek yok. beş yüz elli milletvekili yasalar çıkaracak, halkına uygun yasalar, bu sorunlar yaşanmayacak, bu halk burada toplanmayacak, huzurlu olacak. Temel talebimiz budur.
Kentsel dönüşüm yasasının olmazsa olmaz kuralı olan plan olmadan uygulama yapılmaz ilkesini ayaklar altına aldılar. Mahkeme kararlarıyla defalarca iptal olmuş planlara göre işlemler yaptılar. Şimdi mahalleyi yaşanmaz hale getirdikten, elektriksiz, susuz ve doğalgazsız bıraktıktan sonra yeni plan yapmaya başladılar. Yani en başta yapması gerekenleri en sonda yapmaya başladılar. Ne yazık ki bunu da usulüne uygun yapmadılar. Planlama ilkelerine göre paydaşların, hak sahiplerinin, sivil toplum örgütlerinin, şehir plancıları ve mimarlar odasının görüşleri alınarak yapılması gereken planları tepeden inme gizli saklı yöntemlerle yaptılar. Bugün Beyoğlu Belediyesi'ndeki meclis çoğunluklarına dayanarak iptal olmuş planları küçücük değişiklikler yapmak suretiyle onaylamak istiyorlar.
Bizler Beyoğlu Belediyesi'nin yaptığı bu hukuksuzlukları, haksızlıkları, üç bin beş yüz elli nolu adadaki zulmü protesto ediyor. Aşağıdaki taleplerimizi, daha önce bildirdiğimiz talepleri burada basın önünde bir kez daha kendilerine bildiriyoruz. Rantsal dönüşüm istemiyoruz. Rantsal dönüşüm istemiyoruz. Bir, kentsel dönüşüm yasasının plan olmadan dönüşüm yapılamaz kuralının gereği olarak bir bölü beş, beş binlik ve bir bölü birlik planların yapılmasını. İki, planların bölme, bölgemizdeki sivil toplum kuruluşlarından, üniversitelerin ilgili bölümlerinden, şehir plancıları ve mimarlar odasından görüş alınarak yapılmasını. Üç, planlar yapılıncaya kadar adamızdaki plansız kentsel dönüşüm uygulamasının durdurulmasını. Dört, tapulu tapusuz ayrımından kaynaklı sorun ve mağduriyetlerin yaşanmaması için iki bin dokuz yüz seksen bir ve dört bin yedi yüz altı sayılı yasaların öngördüğü kurallar çerçevesinde hak sahipliği kazanmış olanlara tapularının verilmesini. Beş, hak sahibi olduğumuz paylarımızın belirlenmesinde altı bin üç yüz altı sayılı yasa gereği arsa payının dikkate alınmasını, ardından plana ve paylarımıza uygun avan projenin yapılarak tapuya tescil edilmesini. Altı, her dairenin şerefiye puanı ve bedelinin belirlenerek avan projeye işlenmesini. Yedi, şu anda bize imzalamamız için sunulan muvaffakatnamenin tek taraflı bir beyan olması nedeniyle bunun yerine idarenin ve hak sahiplerinin karşılıklı hak ve sorumluluklarının belirlendiği ekinde avan proje, idari ve teknik şartnamenin olduğu hukuki sözleşme yapılmasını. Sekiz, üçte ikilik çoğunluk sağlanmadan uygulama yapılmamasını. Dokuz, devlet eliyle yapılan dönüşümün anayasamızdaki sosyal devlet ilkesine uygun olarak karı amaçlayan değil, maliyetine yapılmasını. On, halihazırdaki uygulamada altı ayda bir memura yapılacak zam artışı kadar arttırılarak ödememiz istenen borç taksitlerimizin kamu bankalarındaki konut kredi sistemine bağlanarak yirmi yılda sabit olarak ödenmesini. On bir, bin beş yüz hatta kimilerine bin elli Türk lira olan kira yardımlarının İstanbul gerçeğine göre yeniden belirlenmesini ve hak sahiplerine yeni yapılan dairelerine taşınıncaya kadar ödenmesini talep ediyorum.
Biz ne yapıyoruz? Fetihtepe'de ne oluyor? Fetihtepe'de biz halkına düşman olan halk düşmanlarıyla mücadele ediyoruz. Aslında dört günün özeti bu. Halkını, Halkını, halkını dinlemeyen, halkına çevik kuvvet gönderen, şoplayan, kan döktüren, gözaltına aldıran bir zihniyetle mücadele ediyoruz. Belediye başkanı da avukat, ben de avukat, ne kadar ironik. Bence mesleği bırakmalı, bence siyaseti de bırakmalı. Zaten, zaten bu halka yapılan, ya ne kadar ironik ki belediyeler hizmet etmek için, hizmet etmek için vardır ama ama bu belediye halkına zulmetmek için var. Zulmediyor, başka da bir şey yapmıyor. Çok merak ediyorum. Bugün, bugün biz belediyenin önüne geldik. Sesimizi haykırmak için geldik. Kendisi Fetihtepe'ye gelemeyeceği için geldi. Çünkü halkına bu kadar zulmeden bir siyasetçinin Beyoğlu'nun sokaklarında dolaşamayacağını da, rahat rahat gülemeyeceğini, selam veremeyeceğini, selam alamayacağını da çok net bildi. Yıkarız diyorlar, yıkarız diyorlar. Geçen de söyledim, yine söylüyorum, evet yıkılacak. Ama halkına düşman olanların saltanatı en kısa zamanda yıkılacak. Bunu göreceksiniz. Burası için riskli alan dediler. Riskli alan olmadığını da defalarca ve birçok raporla ispat edebiliriz, edebilirdik. Ama Diyarbakır için çıkartılan bir torba maddeden Türkiye'nin her yerinde yaptıkları gibi bir hileyle, hile, hile-i şerriye ile onların anlayacağı dille ne yaptılar? Burayı torba yasadan riskli alan yaptılar. Şimdi diyorlar ki burası riskli. Arkadaşlar, değerli basın mensupları, bizi izleyenler zannediyor ki buralar acaba hazine arazisi mi? Buralar bu insanların tapulu mülkleri, bu insanların tapulu daireleri, apartmanları. Yani bugün bakanlık ve belediye tapulu insanların yerlerine çöküyor. Tam olarak yaptıkları şey bu. El koyma hareketi bu. Yazın ortasında, yazın ortasında hukuki kısmı, onu da birkaç cümleyle söyleyeceğim ama bakın önemli olan şey şu. İnsan haklarına aykırı, vicdanlara aykırı, insanlığa aykırı bir şeyle yapılıyor. Yani dün diyaliz hastasının e, makinasını koyup ben bu elektrik kesilirse ben hayatta kalamam denmesine rağmen bu elektrikler kesilebiliyorsa artık çok fazla söyleyecek bir şey yok. Yok. Mahkemelere de gideriz, her yeri zorlarız, biz yine kazanırız. Fetihtepe'yi kimseye bırakmayız. Fetihtepe, Fetihtepe'leri kalacak. Bunu akıllarına kazısınlar. Burayı kimse bırakmaz. Ama söylemek istediğim şey şu. Bunu her türlü siyasi partide e, işte oy verenlere, her türlü memleketten, her türlü meşrepten insana söylüyorum. Yazın ortasında susuz bırakıyorlar insanları.
Yazı, e, bu, böl-, bu dönemde, bakın yakın bir dönemde üniversite sınavları var. Ben bu tecrübeyi Tozkoparan'da avukatlık yaparken yaşadım. Lise sınavlarına, üniversite sınavlarına mum ışığıyla giren gençler vardı. Onlar üniversite sınavlarına bu şekilde girdiler. Çok merak ediyorum. Belediye başkanı akşam eve gittiğinde, elektriği açtığında acaba şu kadar Fetihtepe'de karanlıkta olanlar aklına geliyor mu? Ve bir şans. Bakın, kanun çok açık. Kanun, kanunu kendi eskiden şöyle yaparlardı bu halk düşmanları, kanunu boşluğundan yararlanırlardı. Şimdi kanunu kendi koydukları kanunu çiğniyorlar. Biraz önceki konuşmacılar da söylediler. Bakın burası riskli alan. Okey, riskli alan burası diyelim. Sizin yapacağınız şey burada, burada üçte ikisi, üçte iki çoğunluğunuz var mı? Kanunun her yerinde yazan çoğunluğunuz var mı? Hayır, yok. Siz çoğunluğunuz olmadan, üçte ikiniz, üçte iki çoğunluğunuz olmadan tahliye, yıkım, elektrik, su, doğalgaz kesimini yapamazsınız. Yaparsınız, pay satışına gidersiniz, başka işlemleriniz kanuna yazmışsınız. Bu eşkıyalık kanunudur, hep söylüyorum. Bu kanunla zaten bütün işlemler yapılıyor. Bu kanun deprem için çıkartılmış bir kanun değildir. Kentsel dönüşümün merkezinde insan ve amaç olarak da kentsel dönüşümde deprem olmalıyken buradaki, burada yapılan şeyin odağında para ve amacında da rant var. Hatırlar mısınız? Bir önceki belediye başkanıyla bir zat-ı muhteremin bir basın açıklamasında Okmeydanı'ndaki arazilerle ilgili konuşurken mikrofon açık kalmıştı. İşte burası bu kadar değerli. İstanbul'un orta yerinde, adı üzerinde Fetihtepe, Fetih'in çıkıldığı yer, Okmeydanı, ok atılan, talim yapılan yer. Bu kadar tarihi, bu kadar önemli bir yerde yapılan şey binlerce insana zulüm edilmesi. Biz dört gün önce ilk geldiklerinde elektrik, su, doğalgaz kesimiyle ilgili belgeyi görmek istiyoruz dedik. Basın da oradaydı. Bunları söyledik, gördüler. Dört gün oldu, hala görmedik. Yaptıkları şey işte bu. Bu zorbalık. Geldikleri kararı bile göstermez, göstermiyorlar ki dava açmayalım, mahkemeye gitmeyelim. Bir sözümle, bir sözümle namuslu yargıçları bir, ke- bir kenara koyuyorum. Namuslu yargıç hala vardır. Ama burada insan, diyaliz hastaları elektriksiz kaldı. Burada insanlar susuz kaldı. Buradaki insanlar doğalgazsız kaldı. Çabuk ol, üniversite öğrencileri sınava girecek. Çabuk olun, karar verin dememize rağmen seksen beş dosyadan sadece on üç tane dosyasından dosyadan karar verildiğini görüyoruz. Bugün son bilgi olarak bunu söyleyebilirim. Yürütmenin durdurulması, yeniden aldığımız dosyalar var. Ama ben o kararı tanımam, yıkın diyormuş e, polislere. Böyle duyuyoruz.
Ben şunu söylüyorum. Biz o elektrik, suyu, doğalgazı tekrardan bağlatırız. Biz orayı dümdüz yapsan da hiçbir yere gitmeyiz. Sen rıza... Her zaman şunu, bizim mücadelemiz devam edecek. Buradan sesleniyorum. Bakın büyük bir zulüm var. Derhal mahkemelerin karar vermesi gerekiyor. Ben birçok mücadelede avukatlık yaptım ama buradaki arkadaşlarıma da söyleyeyim, yol arkadaşlarıma da ilk defa bu kadar yavaş hareket edildiğini görüyorum. Baskının olduğu muhakkak. Bu mahkemelere baskı yapılıyor. Beyoğlu gerçekten çok önemseniyormuş. Onu bir kez daha anladım. Ben bunu Üsküdar'da, Güngören'de bu kadar görmemiştim ama bu mahkeme hakimlerine sesleniyorum. Bu zulme son verin. Hemen yürütmenin durdurulması kararı verin. Ve şu arkamda, şu arkamda maalesef belediye başkanlığını işgal eden, resmi olan olarak belediye başkanı sıfatındaki kişiye söylüyorum. Derhal elektrik, su ve doğalgazı geri bağlat. Bunları biz bağlatmadan sen bunları geri bağlat ve bizim istediğimiz şey açık. Bir sözleşme, hukuki güvence, şeffaflık. Bize proje neyse onu göster. Projesi olmayan, plan olmayan bir yerden bahsediyoruz. Neleri konuşuyoruz? Siz varın gelin düşünün. Ve insanlarla, insanlarla uzlaşarak bu görüşmeleri tamamlaması ve kendi deyimiyle, daha önceki beyanıyla rızaya dayalı, rızaya dayalı dönüşümü gelsin yapsın. Rızaya dönüşümü eğer ki yapmazsa Fetihtepe mücadeleden geri durmaz. Biz hukuki mücadelemizi devam edeceğiz. Her zaman halk kazanır. Halkız, haklıyız, kazanacağız.